Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator serimizin 6. bölümüyle devam ediyoruz. Arkadaşlar bu bölümümüzde erik taşıyoruz. 16 ton. Şöyle göstereyim. Kiel'e gidiyoruz. 5230 euro da bize ücret veriyor. Şöyle tırı tanıtayım. Volvo FH16 eski model bir tır ama 700 beygir. Eski model olduğuna bakma, 700 beygir tır. Ben de ondan dolayı aldım, 700 beygir. Şöyle kısaca göstereyim ve tırımızı çalıştıralım. Bir Volvo FH sesi duyun ya. Şöyle tırımızı çalıştırdık. İçine geçip yavaştan startı verelim. Ya bu tırların da şu özelliği çok güzel. Mesela tırı stop ettim miydi içine gidiyor ya. Gitmedi. Gitsene dayı. O ekran içine girip çıkabiliyor. Allah Allah. Arkadaşlar normalde o ekran içine girip çıkabiliyor. Ben ondan dolayı çok seviyorum. Şöyle farlarımızı yakalım. Dayı bir yol versin artık ya. Şöyle çıkalım. Arkadaşlar videomuza bir abone olup bir like atarsanız çok mutlu olurum. İnşallah sınav haftanız ve hafta sonunuz mükemmel geçiyordur. Sınavların sonucu nedir? Söylemek isteyen yoruma yazabilir. Ve yorumları okuyup hepsine tek tek kalp atıyorum. Haberiniz olsun. Hala gördüğünüz gibi serimizde bir tır almadım. Ya arkadaşlar dediğim gibi modifiye yapılacak parayı bekliyorum. Hani ondan dolayı daha bir tır almadım. Ondan dolayı da bu şekilde devam edeceğim bir süre. Hani böyle bir 10. bölüme falan bir para ayarlayalım. Paramızı kazanalım, öyle bir tır alalım. Şöyle video yani tır da yakıyor ya. Dede resmen ya. Volvo'nun dedesi ya. Şöyle basalım ya. Sağa döneceğiz. Şöyle sağ sinyalimizi verelim. Yavaştan bir yavaşlayalım.
Şöyle dönüşümüzü sağladık. Basalım bundan sonra jete kalkalım bir dedeyle ya. Hala eski olabilir ama gücü yerinde arkadaşlar. Gücünden dolayı bir sıkıntımız yok. Şöyle bir jete kalkalım da. Bir görün arkadaşlar ya. Eski eski deyip geçmeyelim bu tırı. Lütfen. Bu tır yeni tırlara taş koyar. Hepsini 4'e 5'e katlar. Şöyle biraz zorlayacağım dedeyi. Bas bakalım dede bas. Allah ne verdiyse bas dede. Şöyle ben bir sol şeridi, orta şeritten neyse sen geç dede. Ben orta şeride atlayacağım. Şöyle 12'ye de atalım. Yavaştan çok zorlamaya gerek yok. Son iki videodur arkadaşlar. Jet'e kalkamıyoruz. Şimdi dede geldi. O yeni tırların hepsine taş çıkartacak. O son iki videonun hakkını verecek bu dedemiz. Çok sağlam bir jete kalkacağız, ondan eminim. Hatta şöyle ben bir sağa geç. Şöyle bir ufaktan orta şeride geçeyim. Şu aradan girmez, o kadar da değil. Şöyle sola geçeyim. Yani 130'u gördük. Yani şu an 129'la falan gidiyoruz ama 130 diyelim. Ve şu anda 130, tam tamına 130, 131, 132. Dedemiz maşallah gidiyor. Sol şeridi boşaltın. Sol şeridi boşalt. Dede geliyor dede. Yalnız şu aradan da makasa girer be. Derken ufak bir sürttük ama şuradan girerdi. Ben oradan ufak bir sürttük ya. Başka bir şey olmadı, ufak ama çok ufak. Şöyle bir daha geçelim. En sol şeride. En sol şerit rezerve bugün. Dede geliyor çünkü dede. Şöyle dörtlümüzü de yakalım da millet acelemiz var sansın. Hatta yakmaya gerek yok ya. Şöyle sağa döneceğiz. Bakın iyi izleyin. Hız kesmeden döneceğim. Hız kesmeden dönebilecek miyiz acaba? Şöyle Bence döneriz. 145. 146 dönüyoruz. Girdik. Elimi gazdan çekmedim. Elimi gazdan çekmedim. Ama arkadaşlar ve yavaşlamak zorunda kaldım şu önümdeki araba yüzünden. Ama iyi, yine 100, 138, 137 gidiyoruz. Şu araya girdim. Şöyle. Ondan sonra şuradan bir çıkayım. Önümdeki araba olmasaydı 145, 145 ne güzel gidiyorduk. Tırcı dayı, sizinkiler basmıyor mu lan bu dede, çünkü dede dede. Buna yetişen tır daha görülmedi ya. Ya hararet mi yapıyor ne bu? Biraz hararet seviyesi yükseldi. Tır birazdan yanacak galiba, patlayabilir. Ama hakkını da veriyoruz şu anlık. Hakkımızı vermeyen adımızı versin kardeş. Şu anda son hız gidelim. Şöyle ben bir sol şeride atayım kendimi. 142'ye geri çıktık. 143. Bakalım. 144, 145. Yine gidiyoruz güzel bir şekilde. İnşallah yolumuza bir araba falan çıkmaz. 150. 150, 151. Yine mi sağa döneceğim? 155. 156. 160'ı görecek miyiz? Hadi. Dayı! Senin o aynanı belki de 160'ı gördük de arkadaşlar, dayı önümüze kırdı. Ama ben yine de gaz kesmedim. Sadece hız göstergesine bakmadım. Ama şimdi de şu aradan da geçer be. Şöyle geri de geçer. Yani dedenin kalitesini görüyor musunuz ya? Direksiyonu sallıyorum, hiçbir şey olmuyor ya. E işte ne varsa bu Volvo'da var ya. Ne varsa bu Volvo'da var. Devrilmiyor bile. 140 lan viraja giriyorum, devrilmiyor ya. 160 görebildik mi acaba? Şu an çok şüpheliyim. Tekrardan basıyorum. Şu an kendimi at yarışındaymış gibi hissettim. Şöyle bir sol şeridimi boşaltayım benim. Tekrardan şöyle bir sağ şeride geçelim. Ama dayı önümde de fren yaparsan olmaz ki bu iş ya. 146. Yine bir viraja girdik. Şöyle bir en sol şeride geçelim. Hamburg keşfedildi diyor. Hamburg'un içinden mi geçeceğiz ki acaba? Galiba evet. De şöyle bir geçelim. Neyse, hız kesmeye gerek yok. Basalım daha 138, 138. Ama az önce 160'ı gördük mü ondan çok kararsız kaldım. Emin değilim.
Özellikle ona bakacağım. 160'ı gördük mü diye. Dede de iyi basıyor ha. Şu aradan da gireriz. Ama benim sol şeride geçmem lazım. Aman dedem aman. Aman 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 aman. Dedeyi de fazla zorladık sanki. Dedeyi de evet biraz fazla <laughs> zorladık. Yanlış tuşa bastım F7 yerine. Ama durmak yok. Dedemi zorlayacağım. Durmak yok. Bas bas bas. Sol şeridini boşalt. Sol şeridini boşalt yoksa makasız gireceğim. Vurmak istemezdim. Beni mecbur bıraktı. Ama sen niye bana vurdun ki şimdi? Sen niye bana vurdun şimdi ya? Şöyle. Hızımız düşük olabilir ama en sol şerit dedenin. Onu baştan söyleyeyim. Çünkü hızlanıyoruz. Herkes emniyet kemerini taksın. Dede tekrardan aktif. Dede yollarda yine de. Sen de az önce dedeye selektör mü attın, ben mi yanlış gördüm? Sen az önce dedeye selektör mü attın, ben mi yanlış gördüm? Ha? Geç bakayım hele sağa. Sağa geç hele. Sen dedeme nasıl şey yaparsın lan? Ha? Ben seni şuradan geçeyim de gör o zaman. Hadi Allah'a emanet. Git bekle sen orada. Şöyle de korna da çalayım da sağa. Dedem yine affetmiyor, yapıştırıyor. Şöyle tüm yeni tırların hepsine de geçtik. Şöyle 130'a yine yaklaştık. Ve dedem affetmiyor. Şimdi sağdan çıkacağız. Şu şekilde sağa bir girelim. Yine sol şerit rezerve. Orada da bir polis gördü ama polis dedemi yakalayabilirse cezayı yazar. Polis dedemi yakalayabilirse cezayı yazar kardeş. Bu kadar basit. Son 50 kilometre kaldı. Keşke bu dedeyi hiç bırakmasak. Keşke bizim olsa. Bu şekilde basması güzeldi. Gayet de hızlı ha. Affetmeyen dedelerden. Sol şeridini boşalt. Otobüsçü dayı, aklını alırım senin, aklını aklını.
Şöyle sabaha karşı da bir yolculuk yaptık. Güzel oldu. Hadi tekrardan bir 160'ı görelim diyeceğim. Sağdan döneceğiz. De 160'ı yok arkadaşlar. 154'ü gördüm. Az önce de 159'u görmüştük. 160'ı görememiştik. Ama hayır. Ama hayır lütfen. Arkadaşlar galiba bu yükten para kazanamayacağız. Jet'e kalktık ve ağır bir bedel ödeyeceğiz. O belli. İnşallah çok kesmezler faturadan. Şöyle ben bir sol şeride atlayabilir miyim? Hatta atlamıyorum lan, nasılsa sağdan <laughs> çıkacakmışım. Ama tırcı dayı sen de bas ya. Tampon yapmak zorunda mıyım ya? İlla ki bana şunu söverdim ki. Sen sağ şeride atlasaydın sana büyük söverdim ha. Dedenin önüne mi atlayacaksın? Sen haddin ne? Haddini bil lan. Dedenin önüne polis dahi atlayamaz. Ama senin de yaptığın büyük bir pezevenklik ya. Küfretmeyeceğim diyorum da zor tutuyorsunuz beni ya. Şöyle bir basayım ya. Şu sağdan da bir çıkalım artık. Kusura bakma dayıcan. Senin önüne... Ama şimdi ben şu sırayı bekleyemem. Ben bu sırayı bekleyemem. Ben bu sırayı bekleyemem. Dön sen de sağa dön. Sen dönmezsen ben seni döndürürüm. Sıkıntı etme. Ters şeride girdik, az bir şey, bir şey olmaz. Ya, bu yükten de para almayalım, ne olacak ya? Yani jete kalktık sonuçta. Şu dedenin hakkını verdik ya, o bize yeter. Arkadaşlar <laughs> videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayalım. Cidden güzel bir denk geldi. Güzel de bir jete kalktık. Ben sarıda geçtim bu arada. Kırmızı değil, o sarıydı. Güzel de bir jete kalktık. İnşallah da güzel bir para da verirler yani. O kadar yük getirdik. Ama bak senin ben gelmişini geçmişini ya. Kardeşim sola sinyalim yanıyordu ya. Allah'ım sabır. Yükü getirdik ya. Kapının önünde de vurmazsın ya.
Hep de bizi buluyor ya. Neyse şöyle yükümüzü bırakalım ya. Adamı deli ederler yemin ederim ki ya. Al paradan da kesti, adım kadar eminim. Yani çok kesmemiş la, 251 kesmiş. 251 euro kesmiş arkadaşlar. Hani onu da kesmeseydi 5000 euro verirdi yani. Arkadaşlar <laughs> videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.